Şimdi arkadaşlar, makineye oturduğumuzda araba koltuğu gibi kendi vücut yapımıza göre şuradaki sarı kolu yukarı çekerek ileri geri oynatabiliriz. Açımızı ayarladık. Öne doğru pedal çevirmeye başladık. Ondan sonra start dedik. Biraz yaklaşın hocam. Start dedikten sonra yukarı tuş sertleştirir makineyi. Aşağı tuş yumuşatır. Kendi bacak kuvvetimize göre ayarlıyoruz. Bu makineyi biraz yaklaşın lütfen. Şurada 2 dakika olduğunda 30 saniye yarışıyormuş gibi hızlandırmanız gerekiyor. 30 saniye dayanacaksınız ne olursa olsun. Ondan sonra yavaş yavaş yine 2 dakika nefesi düzenliyoruz. Düzenledikten sonra bunu 2 dakikada bir 30 saniye yarışıyormuş gibi hızlandırıyoruz. Yoksa sadece makinede zaman geçiririz. Ne bileyim, kardiyo sistemini tam anlamıyla uygulayamayız.